Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte Brawl Stars'ı anlatacağım. Evet, bu oyunun ne olduğunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, mesela şu savaşçılar de, denen bir yer var ya. Bir dakika dur bir. Şu bir gitsin. Tamam, bakın görüyor musunuz? Şu savaşçı. Tamam, ona üstüne basınca karakteriniz varsa başka bir değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum mesela Nita var. Bunu, bunun üstüne basıyorsunuz. Şuradan seç diyorsunuz arkadaşlar. Seçiyor. Şimdi mesela bu, bu karakterin üstüne bastım ya ben. Şimdi iyi bakın. O karakterin üstüne basınca da karakter değiştirme yerine geliyor. Mesela şurada oyna denen şey var ya, ona basarsanız maça başlıyorsunuz. Eğer arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir dakika şuradan. Eğer size birisi davet ettiyse sürekli geri sizi davet etmelerini istemiyorsanız şuna basıyorsunuz. Rahatsız etme. Şimdi beni davet etti birisi. Kabul etmedim. Yeni etkinlik geliyor. Bakın. Siz, siz de ilk başta başladığınız için oyunu, yani ilk defa oynadığınız için bu oyunu bununla başlıyorsunuz. Sonra birkaç kupadan sonra bunu açıyorsunuz. Sonra birkaç yüz elli kupada bunu açıyorsunuz. Sonra birkaç kupada bunu açıyorsunuz. Sonra da birkaç kupada bunu açıyorsunuz. Bunu nasıl aldım diye bir sorarsanız şu Shelly var ya, ilk başladığınız karakter, bakın şu. O, o arkadaşlar ondan sonra işte burada e, ne anlatıyordum ben? Ben, ben ne anlatıyordum? He, onunla oynayabiliyorum. Neden? Çünkü seviye on diye gösteriyor. Mesela ben yeni bir seviye savaşçıyla girip bakın yalnız yalnızca bir dakika ne yazıyor okuyamadım ki. Yalnızca yıldız gücü olan savaşçılarla Pro Play Ligi'ne katılabilirsin. Mesela bu, bu, bu. Bir kara, mesela arkadaşlar ben bunları yedinci seviyeye getirseniz bir savaşçı aksesuarı açılıyor. Yıldız gücünde e, iki tanesini de çıkarırsanız arkadaşlar, atıyorum mesela Nita'nın bir tane yıldız gücü var, onu da çıkarttınız, aksesuarı da çıkar.
İlk önce aksesuar da çıkarttınız. Yıldız gücünü de çıkarttınız. onuncu seviye oluyor. Benim bir kayıtı durdurmam lazım arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, kayıtı yeniden başlattım. Kutulardan çıkartıyorsunuz bu iki şeyde. Seviye yeni bir aksesuar geldiği için ben onu çıkartamadım. Eğer karakter çıkarma taktiği yapıyorsanız şunu yapın arkadaşlar. İlk olarak kutu biriktirin Brawl Pass'ta. Mesela nereye kadar biriktirin? bir, iki, üç, dört, beşe kadar, beşe kadar biriktirin arkadaşlar. Ondan sonra da dükkana gelin. Buraya Rozet Bey yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Sonra oyun gemisi yazıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Sonra oyun gemisi. Sonra Joker yazıyorsunuz buraya arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Sonra da adam yazıyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz. Sonra da yedi yüz yetmiş yedi yazıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Burada yedi yüz yetmiş yedi yazıyor. Çünkü ben başka bir ayarla yaptım ama siz onu, o zor olur. Onu boş verin. Öyle yapıyorsunuz ya. Sonra burada çıkmayan karakterlerinizin hepsine sırayla basıyorsunuz. Mesela bu yok, bu yok. Hmm, mesela bende şunlar yok. Şu yok, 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 şu da yok, şu da yok, şu da yok, şu da yok. Onların hepsini üstüne basıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz savaşçılara. Buradan istediğiniz bir savaşçıya mesela ne istiyorsunuz? Bunu istiyorsunuz. Crow. Buradan deneyip basıyorsunuz. Şurada gösteriyordu. Start Park yazıyor burada. Sonra nişan almayı da göstereceğim. Bakın buradaki şey var ya. Bunun üstüne basılı tutup bakın buna sıkın. Sık sık sık. Eğer ne yapmıyor diye sorarsanız şurada da mermini gösteriyor. Bakın görüyor musunuz? Orada mermileri gösteriyor. Bunu öldürdük. Bunu da sıkın. Buna da sıkın. Buna da sıkın. Sık sık sık. Hadi öleceksin deli. Sen de öl, sen de öl. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Video kaç, kaç dakika oldu acaba? Onu merak ediyorum arkadaşlar. Belki çok uzun sürmeyebilir. Sonra şuraya hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hemen.
Sonra bir karakter, sonra atıyorsunuz, başka bir karakter daha istiyorsunuz. Bir tane daha istiyorsunuz, bir tane daha istiyorsunuz. Sonra yapıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz, kutuları sırayla tek tek açıyorsunuz. Şu elmaslar arkadaşlar ee, kutular açtırabilir, bir şeyler işinize yarayabilir elmaslar. altı dakika olmuş. Buradan etkinlik değiştirebilirsiniz. Kupa yolunda bir şey kazandıysanız bakın. Kazandıysanız buna geliyorsunuz. Burada sarı yanıp sönmesi lazım arkadaşlar. Sonra basıyorsunuz bunun üstüne, yapıyor. Sonra e, bu kutuyu açıyorsunuz mesela. Sonra üstü, yukarıda dokun yazıyor. Dokunuyorsunuz. Kararı kaç dedi. Ee, ona göre de karakter çıkıyor işte. Mesela sizin dört tane savaşçınız var. altı yazdı. üç tane gelir herhalde. dört beş tane gelir, bilmiyorum. Eğer bu savaşları almak istiyorsanız bu e, kupa yolu ödülü. Kupa, kupa yolundan alıyorsunuz bunu. Bakın bin kupa da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar maça girmeyi girmeyi bakın buradan etkinlik değiştirebilirsiniz. Kafam karıştı. Kulüp kurmak istiyor musunuz? beşinci seviyede fazla olmaz lazım. Ve burada çık diyor. Çünkü ben bir kulüpteyim. Evet arkadaşlar. Birisi kulüpten ayrılmış. Onu boş verin siz. yirmi altı tane üyemiz var. Başkan olmak istiyorsanız, istiyorsanız beşinci seviyeden fazla olun. Kulüp kura basıyorsunuz. Bakın kulüp var ya şurada. Ona basıyorsunuz. beşinci seviyeden fazlaysanız oradan altta yazıyor şurada. Oradan basıyorsunuz şeye. Hmm, kulüp kura. Sonra orada ayarları yapıyorsunuz. Sonra kuruyorsunuz bir şey. Sonra kuruyorsunuz. Eğer arkadaşlarınızı davet etmek istiyorsanız arayın, söyleyin. Yok şu oyunu oyna. Arkadaşları davet etmek istiyorsanız şu, arkadaşlarınız var ya, onu onlarla oynamak istiyorsanız şuna basıyorsunuz. Bastınız. Sonra buradan ta- davet gönder var. Ona basıyorsunuz. Buradan istediğiniz kişiyi davet edebilirsiniz oradan. Hmm, mesela böyle arkadaşlarınızı görmek istiyorsanız şuradaki arkadaşlara basıyorsunuz. Görürsünüz. Bakın önerilenlerde şey arkadaşlık istekleri var. Burada da davetler var. Size davet gönderen kişiler. Ben buradan birkaç kişiye davet göndereyim. Tamam. Şu gelsin. Bunun isteği çokmuş. Şunun da var.
Şunu da kabul et. Şu Berat Vural. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi buradan da kutu biriktiriyorsunuz işte. Ondan sonra da yapıyorsunuz bir şeyler bir şey. Daha anlatmaya bir şey de kaldı mı? Buradan mesela dil değiştirmek istiyorsunuz. Şuradan hemen ayarlara basıyorsunuz. Bakın şuradakine basın. Mesela ben basayım. Şu telefonun bir şey. Tamam, bastım. Burada ayarlar diyor. Ona bastım. Sonra burada hizmet koşulları, e, hizmet hizmet koşulları var. Şurada Türkçe var. Bakın dil. Mesela ne olsun istiyorsanız, hangi dilde konuşuyor bakmak istiyorsanız onu. Ben şu dili çok merak ettim. Nasıl bir dilmiş? Bakalım mesela. Hiçbir şey anlamadım. Bravo. Bu Allah Allah arkadaşlar. Ee, şuradan geri Türkçe'ye yapalım. Türkçe. Eğer Türk, Türklerle oynamak istiyorsanız şöyle şuraya geliyorsunuz, o ayarlara geldiğimiz yerden. Buraya basıyorsunuz. Buradan ayarlara basıyorsunuz tekrardan. Buradan hmm, konum bakın. Burada Türkçe T R. Ona basıyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Mesela bununla oynamak istiyorsunuz. Başka dilde de oynamak istiyorsanız bakın. Türkçe Türkçe'de biraz altta arkadaşlar. Bakın şuradaymış hemen. Aşağılarda bulursunuz. Türkiye T R. Türkiye. Tamam şimdi. Yerin başında arkadaşım. Neyse. Şimdi buradaki takım kodunu da çıkmak istiyorsanız oradan çıkar basıyorsunuz. Dostluk maçı yapmak için şu ayarlara gittiğimiz yerlere basıyorsunuz. Şuradan dostluk maçı diyorsunuz. Basınız, dostluk maçı oluşturuyorsunuz. Ve şöyle yapalım, böyle kapatalım. Hatta hepsini kapatalım. Ne oluyor? Bunu da kapat, bunu da kapat. Allah'ım dur. Bunu da kapat, bunu da kapat, bunu da kapat, bunu da kapat. Şuradan mesela bunu seçin. Hazıra bastınız. Bu modu oynamak bu modu oynamak için en az iki oyuncu gerekir. Sonra öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz etkinliği oynuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugüne bu kadar yeter. Ay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Bir dakika. Bay bay.